Günde 60 defa lavaboya giden bir bayan vardı. Şirin Hanım. Kadın ne sokağa çıkabiliyor, ne çalışabiliyor, ne alışverişe gidiyor. Mahkum. Uyuyamıyor bile. 60 defa lavaboya gidilir mi gece? 10 dakikada bir tuvalete gidiyor. Geliyor kafasını koyuyor geri. Geliyor. İnterstisyel sistit nedir? Yani normal sistit mesane iltihaplanması değil bu. Farklı. Sistit %99 kadınlarda, %1 erkeklerde olur. Bir gün bir adam geldi. Dedi ki bende ağrılı mesane sendromu var. Güldüm, ne gülüldü? Bu kadınlarda olan bir rahatsızlık %99. Evet ama maalesef bende de var. Nasıl oldu bu? Almanya'da bir kapsülü var, onu getirtiyorum dedi. Çok pahalı, bir işe de yaramıyor dedi. Elmron. Ne olacak benim bu halim? Sorun değil, tedavi ederiz dedim. Ayı üzümü setiyle başladı. 6 ayda bitti. Şirin Hanım bir gecede tam 60 defa lavaboya gidiyordu. Tedavi ettik. Şimdi bağırsaklardaki E. coli bakterisi bağırsakta kudurmadığı takdirde zararsız. Bağırsaklardaki kandida mantarı da olması gereken miktarı aşmazsa zararsız. Kandida ve E. coli bakterisi kudurursa, değişirse, dönüşürse tehlikeli. Kandida bağırsaklara yerleştiği zaman zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsuz madde üretir. Mesaneye ulaştığı zaman da zehirli gazlar, zehirli alkoller üretmeye devam eder. Ne olur? Mesaneyi yakar. Mesaneden altındaki, mukozanın altındaki böyle mesanedeki sinir hücreleri açıkta kalırsa böbreklerden birkaç damla idrar geldi mi mesane doluymuş gibi beyne sinyal gönderir sürekli. O nedenle bir iki damla böbrekten idrar geldi mi lavaboya lavaboya gider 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 uyuyamaz. Kişiyi halsiz, dermansız, yorgun, bitkin bırakır. İş hayatı, sosyal hayatı biter. Tedavi eder miyiz? Ederiz. Hiç sorun değil. Çok kişi tedavi ettik zaten. Ağrılı mesane sendromu veya interstisyel sistit. Ayı üzümü Z.